Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık, sıhhat versin herkese, hepimize inşallah. Ben bugün yeni bir modelle sizlerleyim. İnşallah hep birlikte yapacağız. Önce alt zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Bu da yine iki, üç. Bu ip de bayağı ince. Kalın ipten yaptım ben, modelimi çıkarttım ama bu çok ince oldu. Başka bir iple denesem daha iyi olacak. Ama neyse. Bu model çıkarmak için olduğu için böyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Böyle zinciri alt e, tabanını çekiyoruz. Şöyle. Fazla çekmeye de gerek yok. Çünkü ben modellik olduğu için bu. Böyle yapacağız inşallah. Başlığa üç tane şöyle e, trabzan yapıyoruz. iki, zinciri unuttum, yine sıkı çektim. üç. Evet arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Burayı üç tane trabzan yapacağız. Şöyle bir zincir çekiyoruz. iki çekiyoruz. bir, iki, bir. Bir daha aynı yere batıyoruz. iki, üç tane zincir. bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç. Yine üç tane trabzan yapacağız. Zincirli trabzan bu sefer.
bir, iki, bunda aynı e, üçünü aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Diğerinde bunu düz olarak batıyoruz. üç. Üçüncüyü battık. bir, iki, üç. Geliyoruz. Tekrar gene üçlü zincir trabzan batıyoruz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, böyle bu sırayı böyle çıkartıyoruz. Tekrar yine ben bu örneği çok beğendim arkadaşlar. Yelek örneği. Yani yeleği çok güzel olur. Yelek örmüşlerdi zaten. Yelek modeli yani. Evet. Buradan geri dönüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane batıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç batıyoruz. Gördüğünüz gibi. bir, iki. Burayı aynı böyle devam ettiriyoruz. Burada bir değişiklik yok. Yelekte yani e, şal da olur, her şey olur ama yelekte çok düzgün duruyor yani. bir, iki, üç tane batıyoruz. bir, iki zincir. Tekrar burayı da üç tane batıyoruz. Burayı da batıyoruz. Ve devam ediyoruz yapmaya şöyle. bir, iki. İnce de iyi olmayacak zannettim ama incede de güzel oldu. Kalın ipte de güzel durdu. İnce de arkadaşlar. Her şekilde her türlü ipten demek ki olabilecekmiş. Yani böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, şuradaki
Evet.
trabzanları takip ediyoruz. üç tane trabzan. Şöyle gördüğünüz gibi modelim böyle biraz çıktı arkadaşlar. Bir sıra daha gidelim. O zaman tamamen anlaşılacak. Çıkacak yani ortaya. Umarım iyi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Aynen böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırayı buraya yapıyoruz. Aynen iki sırada. Evet arkadaşlar, böyle örmeye devam ediyoruz. bir, iki, iki, bir, iki trabzanları yapıyoruz. bir, iki, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, bu da zincirli trabzan. Biraz öreyim, meydana çıksın görüntü, örnek. Umarım güzel anlatabilmişimdir arkadaşlar.
Çok güzel bir model. Yeleğe e, çok e, düzgün oluyor yani örülüşü de. Evet, üç tane çektik. Şimdi şu kısımlardan yapacağız arkadaşlar. Şu sırayı yapacağız. Gördüğünüz şu boşlukların içini üçlü olarak dolduracağız. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç. Burada da bir zincir. Tekrar bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Böyle örmeye devam ediyoruz. Batıyoruz. Bir, iki defa da çekiyoruz trabzanlarımızı. bir, iki, bir, iki. Tekrar geliyoruz boşluklarımıza üçer tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç tane batıyoruz. bir zincir, iki, bir trabzan. Bakın arkadaşlar, model çıkmaya başladı. Yani çıktı da daha güzel, net olarak görünmeye başladı. Şöyle çekiyoruz. üç tane trabzan, bir, iki, üç tane boşluğa üç tane trabzan. Çok kolay, herkesin yapabileceği, rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. Şöyle.
Bir, iki, üç trabzan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim çıktı. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Ben çok beğendim bu modeli. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Her şey yapılabilir arkadaşlar. Battaniye, yelek. Yani yeleği ben yeleğe çok uygun gördüm. Her türlü e, bir yapacağınız bir şeye giderli yani. E, ben çok beğendim. E, umarım size de e, düzgün anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.